Hı. Abi Caner'in mekanda yeni bir grup çıkacakmış. Ben birazdan onu dinlemeye gideceğim. Yorgun değilseniz siz de gelin.
Olur.
Başka zaman.
Bunu evet olarak kabul ediyorum. Beraber gidiyoruz. Harika. Özgeciğim, sevdin mi camiamızı? Ay, biraz fazla sıkıcılar.
Yani. İnci Hanım size selam söyledi.
Siz davete beraber mi gittiniz?
Evet anne, bir sorun mu vardı?
Neveser anneciğim, akşamüstü Pelin İnci'nin davetine benimle gelir misiniz? Arat gelmek istemiyormuş. Ben de tek başıma gitmek istemiyorum.
Niye gelmek istemiyormuş?
Ona göre işler değilmiş. Pelin'den de haz etmiyor kendisi. Sahte buluyormuş. Var yani birkaç bahanesi.
Rahmetli babası tıpkı. O da böyleydi. Hiç sevmez öyle ortamları. Sen merak etme, ben gelirim seninle.
Evet anne. Sen olmasan.
Oy, benim güzel kızım.
Ben Arat'ı artık mutlu edemiyorum gibi hissediyorum. Yani eskiden çok farklıydı. Evet anne. Arat mutlu mu?
Nereden çıkarıyorsun bunları? Arat kayboldu. Şirket işleri içinde kendini unuttu. Bu kadar. Ama bir çocuğunuz olsa.
Evet anne, lütfen.
Jale'ciğim, sen bana annen emanetisin. Doğduğun günü bilirim. Ben seni hiçbir zaman gelin gibi görmedim. Hep kızım gibi gördüm. Bilge'den ayırmadım seni. Ama yuvayı yuva yapan da çocuktur.
Kraliçem, herkes seni sordu. Bayağı özlemişler.
Sağ olsunlar.
Hı, bu arada İnci Hanım bizi yemeğe davet etti.
Aa süper. Çok güzel olur vallahi gideriz.
Ablacığım seni değil, Arat da beni davet etti.
Falan. Yani ablacığım sen öyle deyince biz böyle giraryalar olarak mahalle gideriz diye düşünmüştüm ama olsun yani yapacak bir şey yok.
Giraylar olarak mı ayrıymış?
Tamam Beyeciğim, birlikte gideriz. Hep beraber gider, güzel bir yemek yeriz.